Evet, esselamun aleyküm. Bugün sizlere kuzu kapama yapacağım. Kapama, bu kuzu, bu kuzu kapama Ege usulüdür. Az bir yağ koydum. Zeytinyağı kullanıyorum ben. Ee, ben biraz yağ koydum. Ee, şimdi kuzuları soğan koyacağım, biraz doğrayacağım. Normal haşlama gibi haşlayacağız. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Kesinlikle hepsi yeni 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 video. Gördüğünüz gibi bu sizlere çok güzel bir kuzu kapama yapacağım. Kuzu kapama Ege Ege usulü. Şöyle doğruyorum hepsine. Kavrulsun biraz. Evet arkadaşlar, kuzu yapıyorum. Kuzu kapama. Gördüğünüz gibi kavrulsun biraz. Evet. Kapağını kapatayım ben bunu. Biraz kavrulsun. Devam edeceğiz. Evet, şu anda gördüğünüz gibi kavruluyor. Aha gitti, dışarı gitti. Çok affedersiniz. Bazen böyle vakalar oluyor. Bazı vakalar böyle oluyor. Çay bırakın. Tabii thank you very much. Thank you, thank you. Ondan sonra iyice kavrulsun. Bu kuzu kapama. Ee, ben önce yıllar önce Marmaris'te çalıştım. Ee, sayın değerli ustalarımın bize, bize öğrettiği e, kuzu kapama. Ee, biz bugün bugünlere geldiysek o ustaların sayesinde geldik. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun o ustalardan. Bize öğrettiler. Biz de çalıştık gerçekten zamanında çok, çok çalıştık. Onlar da bize öğrettiler. İnşallah, her şey inşallah iyi olacak. Her şey güzel olacak. Şu anda etimiz kavruldu. Hemen bunun suyunu vereyim ben. Ben az bir şey un vereceğim. Suyu, sosu bağlamak için. Biraz un vereceğim. Hot water please.
Şunu biraz kavurmak lazım. Bismillahirrahmanirrahim. Sıcak su. Gördüğünüz gibi güzelce kavruldu. Şimdi ben bunun tuzunu atacağım, az bir şey. Tuzunu atacağım. Tuz atmayı iki kaşık tuz atacağım. Bu normal bir bir kaşık. Şimdi bunun kaynasın, bu köpüğünü alacağım. Kapağını kapatacağım. Tam iki saat pişecek bu. Yavaş kısık ateşte. Kısık ateşte iki saat pişecek. Evet arkadaşlar. Şu anda kuzu kaynadı. Tuzunu da attık. Ondan sonra kaynasın hadi. Ondan sonra tüpünü alalım. Tüpünü alalım. Kapağını kapatacağım. Kısık ateşte tam iki saat pişecek. Kısık ateş, kısık ateşte. Lütfen bütün yemeklerde lütfen kısık ateş ateşte kullanın. Hem ocağınıza, tüpünüze ve yazık olmasın. Hem de kardeşim ya, tüp pahalı yani, gaz pahalı. Milletin asgari ücrete parası yetmiyor. Allah yardımcı olsun yani inşallah. Ama siz kısık ateşte yapın yine. Espri yapıyorum. Size bu güzel espri, espriler patlatacağım. Evet. Bizim yemek kuzu pişti. Yemeğimiz pişti. Çıkarıyorum. Çıkarıyorum, gördüğünüz gibi kuzu şöyle pişti. Nasıl kemikten ayrılmış. Şimdi ben bunu küvete koyacağım. Küvete koyacağım bu şekilde. Şimdi bu şekilde. Gördüğünüz gibi güzel güzel parça parça. Gördüğünüz gibi çok güzel pişmiş. Böyle. Böyle suyu böyle alıyorum. Sonra burada önce yıkadığım marullar var. Marul. Marul var. Marul. Böyle kapatıyorum üzerine.
Bu şekilde gördüğünüz gibi marulla kapatıyorum böyle. Şöyle küçük küçük biraz elimle böyle parçalıyorum. Bıçakla doğramaya gerek yok. Bu şekilde. Ondan sonra bezelye var burada. Bezelye var. Bezelye. Ondan sonra bir tane havuç var. Şöyle havuç görebiliyor musunuz? Düzeltiyorum böyle ama inşallah görüyorsunuz. Şöyle çapraz. Şöyle bu şekilde çapraz böyle. Patates var. Patates. Bu şekilde patates. Çok değişik bir tat var. Çok değişik, çok güzel. Tavsiye ederim yapmanızı. Patatesi de bu şekilde doğruyorum. Hani istediğiniz abatta doğrayabilirsiniz. Patatesini, sebzenizi. Bu önemli değil. Bu şekilde. Bu kuzu kapama. Az bir tereyağı koyacağım. Tereyağı. Tereyağı koyacağım biraz. Bu şekilde. Hemen. Ondan sonra bu kalan suyu, bu kalan suyu üzerine süzeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu tekrar kaynatacağım. Sebze pişince kadar kaynatacağım. Şöyle. Bunu iyice erittim böyle. Ama soğanın tadı, sebzenin tadı girsin. Bu şekilde. Ben bu şekilde şimdi kaynatacağım. Ocağın üzerine koyuyorum burada. Bu şekilde. Bunu kaynatacağım yavaş yavaş. Şimdi açtım altını. O üzerine bir kapak kapatayım şimdi. Folyo kapatayım. Kapağını kapatayım. Kapağını kapatabilirsem bu şekilde. Ben ters kapatacağım kapağını. Bekleyeyim kapı pişsin. Pişti mi? Tamamdır. Evet, şu anda oldu. Her şey hazır. Patates pişti. Sebzesi pişti. Tam tamına kendi suyunu her şey içinde. Kısayım altını. Kısık vaziyette kaynatıyoruz bunu. Gerçekten çok çok güzel. Tavsiye ederim.
Çok güzel, şahane.